İyi günler arkadaşlar. Yatırım serisi videolarımıza hoş geldiniz. Epey süredir benden serbest fonlarla ilgili bir video hazırlamamı istiyordunuz ve özellikle en büyük talebiniz de bu serbest fonların bizim BEKAP Fon versiyon sekize ilave edilmesi konusuydu. Uzun bir çalışmadan sonra bunu gerçekleştirdik. İsterseniz şimdi değerlendirmelerimize geçelim. Biz bildiğiniz gibi bütün fonları getiri dönemlerine göre puanlıyoruz. Burada bir puanlama değişikliği de gerçekleştirdik. Artık her dönem içinde ağırlıklı ortalamasını alıp standart sapmasını da hesaplıyor ve ona göre bir puanlamaya tabi tutuyoruz. Daha sonra da klasik yöntemimiz her getiri dönemindeki puanları toplayıp kaç dönem işlem gördüyse o sayıya bölerek toplam puanını hesaplamış oluyoruz. Önce panel hakkında kısa bir bilgi vermek isterim. Serbest fonların bir kısmı euro ve dolarla da satın alınabiliyor. İsterseniz bunları T L ile de satın almanız mümkün tabi. Katılıma uygun olup olmadığına dair bir seçeneğimiz söz konusu ve hemen arkasından da getiri türüne bakabiliyoruz. Evet, burada bir farklılık daha söz konusu. Euro getirisi olan yatırım fonları da var bu listenin içinde arkadaşlar. Keza aynı zamanda hem T L'ye hem de dolara yatırım yapan fonları da seçme imkanınız söz konusu. Varlık grubuna geldiğimiz zaman ağırlıklı olarak hisse senedi ve finans sektörüne, yani parasal yatırım araçlarına yatırım yapan fonlardan oluşuyor. Bunları hep beraber kullananlar, karışık şekilde kullananlar da var ve çeşitli dediğimiz herhangi bir ayrım yapmadan her türlü yatırım aracına yatırım yapabilen fonları da seçebiliyorsunuz burada. Fonun teması olarak da zaten bizim klasik temalarımız var. Fakat serbest fonlarda çok fazla temalı fon söz konusu değil yatırım fonlarındaki gibi. Onlarda da bir incelemeden sonra çıkartmış olduğum temaları da panel üzerine işledik. Tabii her zaman olduğu gibi aracı kurumlara göre de bir tercih de yapabiliyorsunuz. Yine serbest fonların normal yatırım fonlarından bir farkı da çok daha fazla aracı kurum söz konusu. Yatırım fonlarına yatırım yapmayan aracı kurumlar serbest fonlara görmüş olduğunuz gibi yatırım yapabiliyorlar. Tabii risk oranlarını da analiz edebilirsiniz. Risk oranlarına göre de süzme yapabilirsiniz. Fakat burada ufak bir eksiğimiz var. Hala bazı serbest fonların risk oranını tespit edebilmiş değilim. Birçok arkadaşımız sağ olsunlar Hemen yorumlar kısmına bu eksik olan noktaları, yani fonların risk oranlarını bana bildirmeye başladılar. O bilgiler geldikçe ben de tabloya işliyorum. Diğer yatırım sayfasında olduğu gibi bu sayfada da kendi fonlarınızı eğer kendi fonlarım sayfasına işlediyseniz buradan da seçerek onların hepsini analiz edebilirsiniz arkadaşlar. Gösterge paneline geldiğimiz zaman burada ana trendi görebilmemiz için varlık grubunu da ilave ettim. Buradaki seçeneğe bakarak o an en başarılı fonların trendini takip edebilirsiniz. Klasik olarak getiri dönemlerini gösteriyoruz. Arkasından fon puanı, risk oranları burada takip edebiliyorsunuz ve renklere göre de hangisinin daha düşük riskli, hangisinin daha yüksek riskli olduğunu görsel olarak da seçebiliyorsunuz. R S I sütunumuz var ama bildiğiniz gibi ben bu R S I donelerini e, fon dünyasından temin ediyorum. Onlar da şimdiye kadar serbest fonlarla ilgili bir çalışma yapmıyorlardı. Tahmin ediyorum bu videodan sonra e, artık bültenlerine bunu da ilave ederler. Eğer ilave ederlerse de ben de bundan sonraki yayınlarda R S I değerlerini de göstermiş olurum. Evet, şimdi değerlendirmemize geçelim. İlk yapmamız gereken şey, bildiğiniz gibi getiri türüne göre bir sıralamada bulunuyoruz ve her zaman olduğu gibi önce T L seçeneğinden başlıyoruz ve ağırlıklı olarak T L'ye yatırım yapan serbest fonlarımıza bakıyoruz. Listenin ilk beş hatta ilk on tane fonu T L yatırımı yapan fonlardan oluşuyor. En başarılı on fon T L'ye yatırım yapan fonlar görmüş olduğunuz gibi. Özellikle bunların ilk iki sırasındaki e, fonlarımız puan olarak rakiplerinin oldukça önündeler. Sırasıyla Z J I Ziraat Portföy'ün ikinci hisse senedi T L fonu hem hisse senetlerine Türk borsasındaki hem de parasal araçlara neredeyse eşit miktarda yatırım yapan dengeli bir fon arkadaşlar ama getirileri oldukça göz alıcı. Bunlardan bir aylık getirisi on üç nokta yetmiş dört gibi hakikaten kıskandıracak bir getiri oranına da sahip. İkinci Z J B, bu da yine Ziraat Portföy'ün birinci hisse senedi fonu, yine aynı şekilde hisse senedi ve parasal yatırım araçlarına yatırım yapıyor ki bu ayda yüzde on dört nokta seksen altı gibi çok güzel bir getiri getirmeyi başarmış. Bu iki fonda üç yılını doldurmuş fonlar ve görmüş olduğunuz gibi çıktığı günden beri ilk yüzde onluk dilime girme başarısını da göstermişler. Şu anda rakipsiz, bu sektörün rakipsiz fonlarıymış gibi duruyor. Üçüncü sırada R T P, R P Portföy'ün birinci serbest fonu var. Bu parasal yatırım araçlarına yatırım yapıyor Ve çıktığı günden beri de yüzde onluk dilimin içine gelmiş. İşte bizim ağırlıklı olarak üzerine basa basa söylediğimiz konu bir fondaki istikrar oldukça önemli arkadaşlar. Her dönem size yüksek getiri getirmeyi başarıyorsa bir fon, işte bizim tercih sebeplerimizden bir tanesi oluyor ki burada ana panelde de gördüğünüz gibi ilk sıradaki fonların büyük çoğunluğu bu yüzde onluk dilime girerek iki yüz yirmi dokuz tane fonun içinde ön plana çıkmış durumdalar. Dolayısıyla da bu yüksek getiriler yüzünden daha yüksek puan almışlar. K L H Atlas Portföy'ün katılım hisse senedi fonu aynı zamanda bir katılım fonu olduğu için de bir önem arz ediyor. Katılım hassasiyeti olan arkadaşlarımız için güzel bir tercih. Beşinci sırada K S A Hedef Portföy'ün kısa vadeli serbest T L fonu geliyor. Bu da parasal piyasalara yatırım yapan bir fon. O da iki dönemde de yüzde onluk dilime girmeyi başarmış. Şimdi ilk iki fonun dışındaki fonların risk oranlarına baktığınız zaman oldukça düşük. Bu da son derece cazip bir olay aslında. Yani fiyatların iniş ve çıkışlarındaki hareket minimuma düşecek kadar az yatırım fonlarından bir tanesi arkadaşlar bunlar. İsterseniz şimdi T L'nin kategorilerine göre de bir değerlendirmesini yapalım. Evet, önce hisse senedine yatırım yapan fonlara bakıyoruz. Az önce listemizde dördüncü sırada yer alan K L H Atlas Portföy'ün katılım hisse senedi fonu birinci sıraya yerleşmiş vaziyette. üç dönemdeki başarısıyla bu durumu da hak etmiş gözüküyor. I H P İstanbul Portföy'ün ikinci hisse senedi serbest fonu, bu da on ikinci sıradan listemize girmiş ve üç aylıkta da güzel bir getiri getirerek yüzde onluk dilimin içinde yer almış, fakat risk oranı yüksek bir fon yedi ile temsil ediliyor. I I E İstanbul Portföy'ün on dördüncü serbest fonu dört dönemde de yüksek getiri getirerek ilk yüzde onluk dilime girmeyi başaran fonlarımızdan. Burada bu üç fon, eğer bu kategoride yatırım yapacaksanız bu üç fon ön plana çıkıyor arkadaşlar. Hisse senedinden sonra daha dengeli bir yatırım yapmak istiyorsanız hem hisse senetlerine hem de T L bazlı parasal yatırım araçlarını tercih edebilirsiniz. Burada da listemizin birinci ve ikinci sıradan giren Z J I ve Z J B ilk sırada yer almışlar. Zaten ana sayfada da bu konu hakkında görüşlerimi söylemiştim. Bu kategorinin en başarılı iki fonu ve alternatifsizmiş gibi de duruyor. Ayrıca hisse senedi ve kaldıraçlı piyasalar Yani türev araçlara yatırım yapan fonlara da şöyle bir bakalım. Buradaki ilk üç fon oldukça dikkat çekici. Evet, ilk sırada H E fonu, Hedef Portföy'ün bir serbest fonu. E, ikinci sırada B D C Aura Portföy'ün serbest fonu, B V Z de B V Portföy'ün istatistiksel arbitraj serbest fonu geliyor. Bunlar sıralama ol-, olarak oldukça iyi durumdalar ve puan olarak da dikkat çekiciler. Bu fonların en güzel taraflarından bir tanesi düşük risk oranına sahipler. Burada şu durumu anlamamız mümkün. Evet, kaldıraç yani vadeli işlemler piyasasında işlem yapıyorlar ama bunu daha çok portföyleri koruma amacıyla kullanıyorlar. E, bunu hem getirilerinden anlayabiliyoruz hem de risk oranlarından anlayabiliyoruz. Yoksa bazı fonlar gibi kaldıracı e, kazanç yönünde değerlendirmiyor, sadece koruma amaçlı bu işlemleri yapıyorlar diye anlamamız mümkün arkadaşlar. Hisse senedi ve kaldıraçtan sonra e, bir de finansa yatırım yapan yerli fonlarımıza bakalım. Bu da birinci sırada R T B geliyor ki listenin üçüncü sırasından girmiş ve son derecede başarılı bir fon. E, bu kategorinin tartışmasız lideri. İkinci sırada K S A geliyor. Hemen arkasından listeye beşincilikle girmiş. Onun da getirileri oldukça iyi ve risk oranı da son derece cazip. İki risk oranına sahip bir fon. Bu seviyelerde bu kazançlar oldukça güzel diyebileceğimiz kazançlar. Y P K Yapı Kredi Portföy'ün Galata Serbest Fonu ise listeye onunculukla girmiş ve iki ayrı dönemde de yüzde onluk dilime girme başarısını gösteren düşük riskli fonlarımızdan bir tanesi. Ondan sonra dikkatinizi çektiği gibi para piyasası fonları ön sıralarda yer almış. Bunu da arzu ederseniz fon temasına göre sıralandırabilirsiniz. Para piyasası fonlarını seçerseniz listeye onunla ilgili fonlar gelecektir ki buradaki risk oranları ağırlıklı olarak bir risk grubuna dahiller. Bir de çeşitli sekmesine bakalım. Orada durum neymiş? Burada çok az sayıda toplam altı tane fonumuz var. N S K Neo Portföy'ün birinci serbest fonu en cazip fonlardan bir tanesi bu kategori için. yirmi dokuzuncu sıradan girmiş ve iki ayrı dönemde de yüzde onluk dilimin içinde risk oranı da dört olarak dikkat çeken fonlarımızın başında geliyor arkadaşlar. Evet, T L'ye yatırım yapanların dışında dolara yatırım yapan fonlarımıza bir bakalım. Burada başarı biraz daha düşmeye başladı. Kıt fonu var. Trivi Portföy'ün birinci serbest döviz fonu on birinci sıradan listeye girmiş.
Ama bu kategorinin getirilerine bakarsanız oldukça düşük gibi gözüküyor. Arada dikkat çeken birkaç tane fon var. yüzde yediler sekizler oranında bir getiri getirmiş. Ama diğer dönemlerde aynı başarıyı yakalayamadığı için listenin alt sıralarında yer almış ve bu fonların da risk oranları oldukça yüksek. Bu konuda da dikkatli olmanızı öneririm. Evet, sıfır risk oranına sahip herhangi bir fon yok. Burada sıfırı görüyorsunuz ama sıfırı gördüğünüz zaman bu fonların risk oranını henüz tespit edememişim anlamına geliyor. Eğer bana bu konuda yardımcı olursanız bunları da işlemiş oluruz. Doları da kendi arasında varlık gruplarına göre incelemek istiyorum ve ilk bakmak istediğim hisse senedine yatırım yapan fonlar. Burada beş tane fon çıkıyor karşımıza. Fon sepeti ağırlıklı ve hisse yoğun fonlar olarak zaten ön plana çıkmış iki tane teması var arkadaşlar. Bunların ilk sırada yer alanı O D P, Osmanlı Portföy'ün birinci serbest fonu. E, yabancı hisse senetlerine yatırım yapan fonlarımızın başında geliyor ve elli dokuzuncu sıradan listeye girmiş. Bu ayda dört nokta otuz yedi gibi bir getirisi söz konusu. Bu listede P P S, Philip Portföy'ün birinci serbest fonu bu ayki getirisiyle dikkat çekmesine rağmen diğer aydaki getirileri oldukça düşük olduğu için listede dördüncü sırada yer almış. Evet, hisse senedinden sonra emtiaya yatırım yapanlara bir bakalım. Ee, burada da çok fazla yatırım fonumuz yok. Toplam yedi adet. Bunların başında İ O K geliyor. İş Portföy'ün gümüş serbest fonu. Bildiğiniz gibi zaten son ay gümüşte çok güzel hareketler gerçekleşmişti ve onun sonucu olarak da bu getirilere yansımış durumda. Bu listenin başında İ O K geliyor. otuz dördüncü sıradan listeye girmiş ve iki getiri döneminde de yüzde onluk dilime girmeyi başarmış bir fon. İkinci sırada K I P var. Trivi Portföy'ün emtia serbest fonu. Bu sadece gümüş ya da altına değil, birçok emtia seçeneğine yatırım yapan fonlardan biri. Bu ayda yedi nokta doksan dört gibi güzel bir getiri getirmiş. H M G Q N B Portföy'ün gümüş serbest fonu bu ayki getirisi sekiz nokta kırk üç. Fakat bunlar sıralama olarak çok cazip noktada değiller. Eğer bu kategoriye yatırım yapılacaksa buranın en başarılı fonu İş Portföy'ün gümüş serbest fonu. Totalde iki yüz otuz adete yakın fonumuz var. Bunlardan ilk kırk içine giren, yani burada fon sırası olarak kırk ve kırktan düşük olanları tercih etmeniz, e, isabetli karar vermenize yardımcı olacaktır arkadaşlar. Finansa bakalım. Burada da Eurobondlar olsun, kira sertifikaları olsun, sukuk dediğimiz ya da borçlanma araçları, tahviller, bonolar olsun, bu tür yatırım araçlarına yatırım yapan fonları görüyoruz. Tabii bunların getirisi dolar bazlı. Bu listenin birinci sırasında yer alan Kıt Travel Portföy'ün birinci serbest döviz fonu geliyor. S P Azimut Portföy'ün serbest döviz fonu, P J Z FIBA Portföy'ün Fırtına serbest döviz fonu, İ U V İş Portföy'ün beşinci hisse senedi fonu. Burada da ilk kırkın içine giren toplam altı adet fonu başarılı olarak adledebiliriz arkadaşlar. Buna göre değerlendirmede bulunabilirsiniz. Burada bir de çeşitli sekmesi var. Yani herhangi bir e, yatırım aracına değil, çok fazla çeşide yatırım yapan bir fon. G R L zaten şu an için alternatifsiz bir fon ama çok başarılı diyebileceğimiz bir fon değil. O yüzden çok fazla dikkate almanız gerekmiyor arkadaşlar. Dolar getirisi olanları da tamamladıktan sonra arzu ederseniz bir de euro getirisi olan, bu normal yatırım fonlarından farklı bir durumda karşı karşıyayız. Evet, euro bölgesine yatırım yapıp Euro'nun getirisinden faydalanan fonları gösteriyor. Ama buradaki sıralamaya baktığımız zaman kırkın altında herhangi bir fon söz konusu değil. Çok başarılı bir sekme olarak değerlendiremeyiz. Getirileri de bunu açıkça gösteriyor zaten ama listenin ilk sırasında Y T Y var. Yapı Kredi Portföy'ün serbest fonu, D S D Deniz Portföy'ün ikinci serbest fonu, Y V G Yapı Kredi Portföy'ün fonu, Z P dokuz da Ziraat Portföy'ün ilk sıradaki fonları arasında yerlerini almışlar. Bir konuya daha dikkat çekmek istiyorum. Euro getirisi olan fonların içinde herhangi bir hisse senedi ya da emtia bazlı bir fon söz konusu değil. Burada da görmüş olduğunuz gibi sadece parasal yatırım araçlarına e, yatırım yaparak bu euro getirisini sağlayan fonlar bunlar arkadaşlar. Evet, ana sayfamıza dönüyoruz. Tekrar hatırlatmak isterim. Listenin ilk dört serbest fonu özellikle dikkat çekici, getiri olarak da yatırım fonlarında çok karşılaşmadığımız getiriler sağlamış fonlar bunlar arkadaşlar. Bunlar için güzel bir sepet yapmak mümkün. Tabi burada K L'yi ayrı tutuyorum çünkü giriş miktarı oldukça yüksek. Yani ilk üç fon normal küçük yatırımcı için değerlendirilebilecek fonlardan. Şayet e, sizler de nitelikli yatırımcıysanız bu fonları değerlendirmenizde fayda olabilir kendi analizlerinizi yaptıktan sonra. Evet, benden bugünlük bu kadar. Beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla, sıhhatle, huzurla kalın. Bol kazançlar arkadaşlar.